Kanalımıza, yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Herkese selam olsun. Bizim, biz, bizi izleyen herkese selamlar olsun. Umarım hepiniz iyisindir, iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız değerli dostlar. Memleket gibiyiz değerli dostlar, aynen. Memleket gibiyiz değil mi Bozo kardeş? Ha, öyle miyiz? Evet değerli dostlar. Bozo kardeş de onay verdi. Öyleyiz. Gerçekten sıkıntılı dönemler değerli dostlar. Kurak dönemler, sıkıntılı dönemler. Şöyle kaç gündür video atmıyoruz değerli dostlar. Böyle yine bir köy vlogu atalım. Çoban hayatı. Oradan da ne yapalım? Oradan da bir köy, köy içinde bir çekelim bakalım. Köyde neler oluyor? Yeni evler yapılıyor. İnsanlar köylere dönüş yapmaya başlıyor. Ee, köyün nüfusu üç haneye düşmüştü. yirmi beş haneye yükseldi değerli dostlar. Yani Leylo kalabalıklaşıyor gitgide. Bugün yönü biraz değiştirdik değerli dostlar. İki aydır bu tarafa mal getirmiyordum. Şöyle buralar böyle otlaşmış. Bayağı bir ot olmuş. Ben de hayvanları bu tarafa getirdim. <clears throat> Ee, gerçekten normalde buralar hep yemyeşil oluyor. Bu sene işte dediğim gibi kuraklık var değerli dostlar. Değil mi Bozo kardeş? Bozo kardeş de yanımızda değerli dostlar. Bir ay sonra bir yaşına girecek daha. on bir aylık. Oğlum evlat. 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 Evet değerli dostlar, bugün de sizlere böyle bir vlog sergileyeceğiz, göstereceğiz. Valla bir tane danam hasta, aşağıda bıraktım onu. Böyle şöyle dikenlerin içinde şöyle kalıyor orada. Giderken üstten alıp aşağı doğru götüreceğim değerli dostlar. Benim de bugün yön değişik. Şöyle karşıya vurdum. Hayvanlar aşağı doğru inecek. Ben de yoldayım. Zaten birazdan bugünkü vlogu biraz geç. Yani normalde sabah başlıyoruz çekmeye böyle kısa kısa. Akşama bugün ama biraz farklı yapacağız. Köye gideceğiz. İşte yeni evler yapanlar var falan. Böyle bir köy içi bir dolaşalım. Çoktandır dolaşmıyorum. Dolaşmıyoruz değerli dostlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Başlayalım dostlar, şöyle suyun kenarındayız. Vallahi doymuş yatıyor. Şu, şu kırmızı yatıyorsa tamam değerli dostlar. <laughs> Böyle toplayalım. Böyle değerli dostlar, akşam saatte yaklaşıyor. İnekler önde gitti. Hadi.
Oğlum sen bu sefer de buraya mı geldin sen? Böyle malı yavaş yavaş toplayayım. Aşağıda danalarım var değerli dostlar. Danası rahatsız, topal aşağıda, en aşağıda kalmış. Hadi oğlum hadi. Hadi. Şşş, hadi. Böyle inekler şimdi önden gidiyor. Bunları toplayamam. İnekler basıyor gidiyor değerli dostlar, büyük olanlar. Hadi. Şşş. Hadi oğlum hadi hadi daha devam et, devam. Devam et hadi. Şöyle onu aşağı sürelim. Hadi. Hadi bak, hadi bak. Yeter, yeter, yeter hadi. Hadi kızım hadi. Çığ. Hadi. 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 Böyle toparlamazsak değerli dostlar. Ot güzel ot var. Maşallah karnını doyurmuş değerli dostlar. Şöyle göstereyim bakın. Hadi, hadi kızım hadi. Hadi. Yatma moduna girdilerse hiç burada bekletmeye gerek yok değerli dostlar. Aşağıda diğer maşallah güzel doymuşlar. Şöyle gözüküyor zaten. Hadi. Zaten değerli dostlar, malın, köy malı yaylada çoğu. Ben bu sene yaylaya falan götürmedim çünkü git gel uğraştırıyor. Oradaki çoban arkadaş da hastalanıyor, şu oluyor, bu oluyor. Dakika başı yaylaya çıkmak zorunda kalıyoruz. E mal hepsi gidince de ortalık benimkilere kaldı sadece değerli dostlar. Hani çe. O yüzden daha rahat. Hadi kızım. Şşş, hadi. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi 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 aşağı. Arap. Kalk kızım, kalk kızım. Kalk kızım. Kalk kızım. Kalk kızım. Şimdi yatarsınız birazdan da. Hadi. Uğraştırayım hiç. Ben sizi fazla yatırmayacağım. Aşağıda yattınız zaten. Hadi yayılın. Yavaş yavaş da aşağı doğru inelim. Hadi. Zaten su sürekli içtikleri zaman süt oranı daha yüksek oluyor. Şimdi hem yayılıyor hem su içiyor hem yayılıyor hem su içiyor. O yüzden daha yukarılara çıkarttığım zaman öğleleri sadece sulayabiliyorum. Yani aşağı indiriyorum, suluyorum. Ha bir tanesi de orada. Hadi. Hadi. Sen ne yapıyorsun lan şerefsiz? <laughs> Bu da suyu, bunlar da suyu. Bu çok suyu seviyor değil o değerli dostlar. Hadi. Kırmızı kafa hadi sen buradaysan mal.
Buradadır zaten. Şu biraz arazi bir şey. Yani hadi. Hadi Arap. Gerçekten değerli dostlar bu sene çok kötü. Hiçbir ot biçme falan yapamadık. Hepsini satın alacağız. Allah yardımcımız olsun diyorum. Her seferinde söylüyorum ama kimseyi de bıktırmak istemiyorum da öyle yani. Gerçekten öyle. Sıkıntı. Çiftçinin hali zor değerli dostlar. Köylünün hali zor. Tabii büyük sektörlere hiçbir şey olmuyor değerli dostlar. Hep böyledir. Hep böyle büyükler, devletler de öyledir değerli dostlar. Büyük devletler nasıl bir şey olmuyorsa, aynen devamsa büyük çiftliklere de bir şey olmuyor. Olan bizim gibi köylülere oluyor değerli dostlar gerçekten. Evet. Hadi kızım hadi. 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 Şöyle yavaş yavaş sürelim değerli dostlar. Toparlayalım. Evet değerli dostlar. Malı aşağı vurduk. Bunlar ham danalar. Bunlar ayrı yayılıyorlardı. Şöyle şuralardaydı. Ben de ta yukarıdaydım. Şöyle inekler de şurada gözüküyor. Şöyle aşağı doğru çevirdim gelsinler. Ben çıktım bunları yola indirdim. Bunların bir tanesi de aşağıda. Bu da rahatsız da ayağından. Onu da aşağıda bıraktım. Bunları böyle aşağı doğru veririm. Yukarıdaki malla beraber biraz süpürüm götüreyim değerli dostlar. Buraya çıkmışlar. Hadi kızım hadi. Bunlar da simentallar değerli dostlar. Burası farklı doğdu. Bu da simental da değerli dostlar. Biraz farklı doğdu. Hadi oğlum, hadi kızım. Hadi. Çıktım, çantamı da buraya bırakmıştım zaten. Diğerleri de aşağı doğru gelsin, bunları indirelim. Hadi oğlum. İndir onları bozo. İndir onları. İndir onları. İndir onları. Aferin oğlum hadi. Bu malı tanımadığı için bunlar çok avlıyor değerli dostlar. Yeni katıldığı için böyle öbürlerine tanıdığı için şey yapmıyorlar da bunları geç dün sıkıştırmışlardı ikisi. Hiç bırakmadılar sağa sola. Tanımadıkları zaman öyle yapıyorlar. Ben Bozo kardeş. Hadi hadi. Hele vurayım yol üzerinde. Yukarıdan malla beraber aşağı değerli dostlar. Aslında merak ettim. İkide bir gelip şey yapıyorum. Ben bir mesafe yürüyorum, geliyorum, bakıyorum, gidiyorum.
Bunların bir tanesi de aşağıda herhalde. Onu da göstereceğim. Sabah ilaç yaptım yani vurdum. Ayağında sıkıntı var. Bir de dediğim gibi değerli dostlar, bu kuraklıktan dolayı hayvanların gözlerinde şey yaşarma ve puslanma var değerli dostlar. Onun için krem var, böyle sıkıyoruz içine. Ben de çoğundan geçti ama bunlar inşallah bulaştırmazlar. Öyle durumlarda burada hem eski usulleri uyguluyorlar ama ben yine veteriner tavsiyesiyle hareket ediyorum. Değerli dostlar, kayıp vermek istemiyorum. Kayıp vermek istemiyorum. Zaten külün bu sene zarar. Bir de bu ona katarsak altına zaten çıkamıyoruz. Hiç çıkamayız değerli dostlar. Şöyle. Hadi. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi. Hadi şöyle şu yolun ağzına getireyim. Yukarıdan inekler geldiği zaman beraber toplasın. İnsin en son alttakini de alayım. Biraz önce o yaşlı amcayla hoca gelmişti işte. Teyze aşağı dedi yayılıyor dedi. Normalde bunlar birbirine ayrılmıyor. Aynı ağrı mallar ama işte o hasta olduğu için yürümüyor değerli dostlar. Ben de fazla yormak istemiyorum. Yol üzeri bırakıyorum. Yani bir sıkıntı olmaz. Olmadı yarın bırakmam. Bakalım. Nasıl? Hadi. Hadi kızım. Hadi. Geçen sene danaları değerli dostlar. Haziran danaları. Hadi. Hadi, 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 hadi. Tamam, şöyle. Hadi kızım. Siz susamadın mı kızım? Evet değerli dostlar, yukarıdan malı getireceğim. Böyle aşağı doğru indireceğiz. Evet değerli dostlar, şöyle indirdik, toparladık. Yaz gelir bunlar artık yavaş yavaş. Ben şu danalar da burada durmuşlar zaten. Onları da halledeyim. Diğer danayı bulmam lazım. Aha, şöyle. Bu mal zaten çekilir aşağı doğru. Çevirdik. Aa. Bakayım. Danalar nerede? Gitmişler, bayağı uzağa gitmişler. Onları gidip önüne çevireyim ben. Sağa sola bakmam lazım. Bunlar zaten çekilirler yavaş yavaş. Hadi. Şöyle. Danaları bulmam lazım değerli dostlar. Aşağı vurdum bunları. Aa. Bir tane de topal vardı. O da orada. Böyle işte değerli dostlar, sonradan hayvanların içine hayvan katıldığı zaman gerçekten sıkıntı. Uyum sağlamıyorlar, yürümüyorlar, ayrı gidiyorlar. Gerçekten de zor bir şey. Bak onları oradan aşağı indirdim, geldim. Şöyle. Ee, Bakacağız, bulacağız bunlar. Şu bağlantı yoluna kadar gideceğim. Roketlemişler ya. İşte aşağıda durması lazım. Yerler toplar gelir kendisi. Şöyle bir gidelim bakalım. Doğru. Mal güzel yerde bugün değerli dostlar. Gerçekten. Ki şu danayı bulayım. Aslında çekecek çok şey var değerli dostlar da. İşte videolar uzun oluyor. Uzun olunca da insanlar da sıkmak istemiyoruz fazla. Kimisi diyor Instagram hesabımız değerli dostlar Çobanın Doğadaki Sesi. Önerilerinizi oradan bize yazabilirsiniz değerli dostlar. Instagram hesabımız Çobanın Doğadaki Sesi. Yeni açtık hesabımızı. Oradan takip de edebilirsiniz bizi izleyenler. Öyle orada da resimler paylaşıyoruz falan. Evet şöyle. Bakalım. Hayvanları getirdik değerli dostlar. Böyle köy içerisinde, köy içerisinde de inşaatlarla Ekber abimiz de ev yapıyor. Kolay gelsin abi, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin ustam. Evet değerli dostlar son. Evet son bir iki ev kaldı. Köy tamamlanıyor değil mi abi? Hoş geldin diyelim.
Sağ ol.
Kolay gelsin diyeyim sana.
Sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Evet.
Nasıl, nasıl geçti gün?
Sen de iyi, sen de köye dönüş yapanlardan birisin abi.
Kesin dönüş.
Kesin dönüş değil mi? <laughs> Evet değerli dostlar. Zamanında buralardan giden abilerimiz şimdi geri dönüyorlar değerli dostlar. İşte imkansızlıklardan dolayı değil mi Ali Ekber çoğu göç sebeplerinden sebeplerinden birileri bunlar.
Evet.
Aynen. <laughs> Evet. <laughs> Evet Ali Ekber abimiz evet donaylıyor değerli dostlar. Kendisi biraz kameralardan utanıyor ama kendisi çok güzel saz ve türkü söylüyor. İnşallah e, birkaç gün sonra, yani biraz zaman geçsin, cenazemiz var değerli dostlar. Ondan sonra bize böyle bir bağlamasıyla eşlik edecek öyle bir köy sohbeti, köy muhabbeti, köy videosuyla karşınıza olacak değil mi abim? Söz veriyorsun takipçilerimize, sağ olasın, teşekkür ediyoruz. Evet dedi kendisi. <laughs> Evet değerli dostlar, yine köyün içine doğru gidelim tekrar. Kolay gelsin. Değerli dostlar, şimdi her sefer geçen videomuzu bayağı izlemiştiniz.
Selam.
Köyümüzün mucidi geri geldi.
Hayatım işim var.
Bir geri durur musun?
Şu işim var. Şantiye gidiyorum.
E, geri geldi değerli dostlar.
Şantiye gidiyorum.
<laughs> Şantiye.
<laughs> Şantiye gidiyorum. Bak bekliyor. Ka- Kalfa bekliyor.
<laughs>
Tamam mı? Herkese selam.
Evet. Evet değerli dostlar. Kolay gelsin sana. Şöyle bir... Ha. Çilek, çilek mi var orada? Evet değerli dostlar. Bu da İstanbulcular geldiler. Tunay Bey de burada. Nasıl Tunay Bey? Bu yeni videoda sen de izlerler.
Teşekkür ederim Baki Bey.
Nasıl?
Sağ olun Baki Bey.
Tatile geldin.
Birkaç günlüğüne projelerimiz vardı. Geldik. Maalesef dönüyoruz. Hayvan konusunda bayağı bir ilerleme var.
Değil mi?
Hayvanlar evet.
Tunay Bey'in yerini kullanıyor sağ olsun. Kendi onun ahırlarını kullanıyoruz.
Aynen.
Modern ahırlar yapmış. Ama çok kira alıyor bizden.
Ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> O da bir çarkla dönüyor burada.
Evet, <laughs> şaka.
Projede akır.
İşin şakası değerli dostlar. Gerçekten işte köyün dayanışması değerli dostlar. Ee, böyle.
Maksadımız milleti bir arada tutmak.
Evet. Bu sene zaten zarar, hep günüm zarar değil mi Tunay Bey? Gördün değil mi ot durumunu?
Maalesef maalesef. Ot yok bugün biçtik, hiç ot yok.
<laughs> Bu da güzel.
Hiç ot yok.
<laughs>
Hiçbir şey kalmamış ya köyde.
Biçtik o da yok. Bu sene ne kadar kötü değil mi?
Yok ki. Çok kötü.
Değerli dostlar, Tunay burada daha önce bayağı bir tüccarlık yapmış birisi değil mi Tunay? Yani yüz yıllardır.
Tabii bir önceki dönemlerde biz hayvancılıkla konusunda bayağı bir bilgimiz var.
altmış, yetmiş, yüz. Evet, koyunculuk şey.
Kurbanlık, hayvancılık.
Kendisi General Tito'nun oğlu oluyor değerli dostlar. General Tito'yu takipçilerimiz tanıyor. Az zamanda onlarla görüşme yok.
E, o adamın tabii eserlerinden kaybı. Ondan faydalanıyoruz bilgilerinden.
<laughs> Aynen.
Neyse kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler diyoruz değerli dostlar. Böyle çeşmenin başına iniyoruz. Halamız da bahçesiyle uğraşıyor. Tiyatro Dursun nerede? Orada yoktu ya. Şöyle ahıra doğru gidelim. Evet, Tito da buradan bakıyor değerli dostlar. Şöyle Tito da burada. El sağlık. <laughs> Yine sinirli bugün, asabi. Türk Telekom gömleğini de giymiş. Asabi yine. <laughs> Evet değerli dostlar, böyle gelelim, hayvanları bir tedavi edeceğiz. Bunları size göstereceğim. Korkma, bir şey yapmaz o. Abi
Sen dur, sen dur. Sen dur.
Oo.
Nazlı, Nazlı, Nazlı.
Bağ bağlayalım mı abi?
Gel, gel şimdi.
Nasıl ya?
Yok enişte bağlayalım enişte.
Enişte bağlayalım, bağlayalım. Tutamayız.
Gel.
İçeri götürek.
İçeri gel.
Evet değerli dostlar, hayvanların gözlerinde sıkıntı var. Şu an işte tedavi ediyoruz bu salgın. Kameraman gel.
Geliyorum Baki Bey.
Korkma. Ha.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Dur, orada hangisi denk gelirse enişte.
Day, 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 day.
Zincir. Ha.
Day, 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 day. Ha o olursa iyi olur. Öbür tarafta ağaç var ya.
Şu zincire bağlı.
Ha?
Abi zincir. Dur kızım, dur kızım.
Sıvı mı?
Ya böyle krem gibi ya.
Hı.
Nazlı, Nazlı.
Kuraklıkta olan bir hastalık ya, hepsinde var.
Nazlı, Nazlı.
İkisine sıkmamız lazım işte diyor. İkisine. Abi tamam.
Nazlı, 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 sakin.
Tamam tamam.
Nazlı, Nazlı, Nazlı. Nazlı, Nazlı, Nazlı.
Tamam, tamam.
Girdi mi?
Oynat. He he.
Ha.
Nazlı, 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 Nazlı.
Tamam tamam. Öyle bir şey tamam.
Nazlı, Nazlı.
Ha küçük tane de sıkak ki gönderecek patates.
Şey şu hangisiydi?
Ha küçük tane var ya baba başta.
Var mı baştaki?
Ama gözü gitmiş komple ha. Onu tutabilir mi ha?
Dur.
Nazlı tamam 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 sakin sakin.
Dur, dur bir dakika, dur dur.
Gel gel gel. Gel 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 tamam.
Bu ufacık tane yapış. Ha. <laughs> Hah.
Tamam, sakin, sakin.
Neyse işte.
Sen bana bırak.
Heh, işte bak onu halleder şimdi bak.
Bırak.
Arkadan tut. Ha.
Bırak bırak.
Ha. Arkadan tut, kaçma şimdi. Oo, gözü gitmiş ki bunun.
Tamam.
Neyse buna da şey yapalım.
Ama toparlaması biraz geçti de meyinlerden sonra biraz rahatladı.
Hı hı, tamam. Gözü komple gitmiş.
Heh, tamam, tamam, sakin, tamam.
Al bunu buraya, buraya.
Tamam, sakin, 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 sakin.
O burada kalsın, burada işte. Damla da var burada. Evet değerli dostlar.
Çıkaralım yine dışarı. Ha, ha, ha.
Hayvanlardaki göz sorunu komple puslanmış.
Ha, o, onlar döver.
E, kuraklıktan dolayı salgın bir hastalık var. Evet, şimdi ne yapalım? Diğer ineği, ineği yapacağız bir tanesine.
Hadi. Hadi hadi. Hadi.
Evet.
Hadi.
Durdurabilirsin canım. <clears throat> Evet değerli dostlar. Şöyle ara gidelim. Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Bugün inekler iyi gününde değil.
Sizin performansı beğenmiyorum. Şimdi az süt çıkıyor. Daha çok sağıyor. <laughs>
Ya inekler bugün çok tekme atıyor.
He.
He.
O sütü dökmüş.
O döktü sütü tekme.
Onu senin maaşını keseceğim.
Tekmeyi vurduğu gibi sütü götürdü.
<laughs> Vallahi.
He.
Ne oldu sana? Ne oldu? Evet. Bu da süt annelik yapıyor değerli dostlar. Süt annesi bunun. Orada palyo bunun yavrusu. Bak orada nasıl bakıyor, aç göz palyo. <laughs> Palyo oğlum, anneni emiyorlar seni. <laughs> Anneni emiyorlar.
Üzüldüm. Ha gitti.
Bugün şey boz...
Paylaşımcı, paylaşımcı Pablo. Paylaşımcı bir dana.
<laughs> Bugün bugün saate vardım.
Annesini herkesle paylaş.
Bozu iki firar kalktı. Çevirdim. En son buraya geldim. Baktım bir bana bakıyor dedim, saat baktım altı gece, tamam oğlum gidebilirsin dedim.
Firar etti yine.
<laughs> Vallahi. Ara, araba yaptırdınız mı abla? Yok.
Yok sağacağız.
Ha. Şöyle şunu.
Dur daha sağmamışlar.
Bu sasını boş ver.
Deveden de sözde altına oturmuşum sağlıyorlar.
Hayır be.
Bir de tut kurbanı dedim. Aha. Day.
Yara mı var abla acaba?
Day, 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 day kızım, day. Hele hepsi bu kadar yemez olur mu?
Var var var. Şuna baksana abla ya. Abi şuna bak.
He?
Ne yapıyor bu?
Buradan mı veriyorum?
Abla resmi çekiyor.
Biraz köküne kadar hemen şey yapman lazım.
Tamam, bir tanesi var ya mecbur
Öksüz.
Bırak danasını manasını, bize süt lazım. Yapıştır.
Ya biraz iki tane kız kendi sağ.
<laughs> Biraz süzme lazım, şey lazım, yapıştır.
Yok yok, süt çok var. <laughs> Süt sana.
Doydu ya şerefsiz.
Bak palya baksana palya.
Ulan oradan yeni kapattık burayı.
<laughs> Dün bu rahat vurdu bugün.
Sen nerede
Dün, dün rahat vuruldu ha.
Ha yenge mi o?
Dur dur dur.
Ne yapıyorsun? Sen evde yoksun.
Vuramadık ha işte.
E, niye tutturmuyorsun? Dur dedim sana.
Yo dün rahat, dün rahat vuruyordu, vurdu.
E, dün rahattı işte, bugün rahat değil. Kızım.
Aha.
Kızım, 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 kızım. Kızım. Hayır.
Baksana.
Kızı, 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 kızı.
Azat yaptırlarım. Amcam annem için şöyle
Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
ya da bir
Neyse böyle deneyelim abi.
amcam onu da getirdi.
He?
Baki, bir dakika. Bir dakika.
Kaltıya kadar topuya biz çıkamıyoruz. Görüşürüz. Sen de gitmişsin gezmelere. Telefon icraatın
Kızı, kızı.
Neyse sana vurmasın boynuz ha. Gel kalsın o zaman işte bir şey olmaz.
Gagara
Hadi.
Telefonda orada altına da yanaşmadım.
Tamam işte.
Ya bu kadar çırpınmanın manası neydi? Ben onu anlamadım.
Eski sanatçılardan mı?
Evet değerli dostlar, geldik videomuzun sonuna. Böyle başladık.
Hep tekme atıyorlar.
Ha?
Hep tekme atıyor onlara sürekli.
Boğazımda bir şey kaldı.
Onu içeriye al.
Sağda başladık değerli dostlar, hayvanlar içinde bitirdik. Köy içerisinde videoyu bitirdik.
Dur Recep bu da şamberden bir şey olmaz.
Bizleri takip eden herkese teşekkürler
Ne şey yapma. O gelsin biraz bir şey olmaz.
diyoruz.
Dolaşsın biraz.
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar.
Orada gene gelir, ondan sonra ineklere huysuzlanıyor.
Like atmayı, yorum yapmayı değerli dostlar. E, bizleri destek herkese teşekkürler. Çıkınız her daim umut olsun diyoruz değerli dostlar.